Bugün bayram, erkek kalkın çocuklar. Giyelim en güzel elbiseleri. Kanka bu çanta hiç olmuş mu ya? Her neyse. Arkadaşlar bugün bayram. Sonunda bayram geldi ve sonunda şeker toplayacağız. Yemin ederim en sevdiğim bayram olabilir ya. Şeker bayramını gerçekten çok seviyorum. Bir de 23 Nisan'ı seviyorum ve işin en garip kısmı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şeker bayramı 3 gün sürüyor ve şeker bayramının son günü 23 Nisan. İkisi beraber bayram. Oha. Eğer bana bayram hediyesi vermek istiyorsanız hemen kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin çünkü 200 bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Bence kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Şimdi bu oyunda arkadaşlar görevlerimiz var ve bir sürü şeker toplayacağız. Bu normalde Cadılar Bayramı'na benzer bir oyun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı'nda da şeker topluyoruz. Fakat Cadılar Bayramı bizim bayramımız olmadığı için biz de tabii ki Ramazan Bayramı'nda bu oyunu oynayacağız ve Ramazan Bayramı'nda şeker toplayacağız. <laughs> Şimdi görevlerimiz varmış. Diyor ki toplayıcını tak ve bununla 10 tane şeker topla diyor. Şimdi 10 tane şeker hemen toplayalım kanka. Easy easy. Toplayıcı dediği bu elimizdeki şey zaten arkadaşlar. Bunda böyle şekerlerin üstüne gidiyorum ve artı bir artı bir böyle şekerlerimiz artıyor. Çok güzel ya. Oğlum bir şey diyeceğim, bu oyunda inanılmaz fazla şey var bu arada arkadaşlar ya. Bu ne ya? Ben bunların hepsini nasıl bitireceğim kanka ya? Ve 10 tane şekerimiz oldu bile. Topladık. Güzel 10 altın verdi ve arkadaşlar şurada görevlerimize geliyoruz. Ve bu görevlerimiz bitti. Kanka görev bitmişti, şimdi görev bitmedi diyor. Lan oğlum bitmişti ya görev. Arkadaşlar şu anda bug'a girdi oyun. Allah'ım Allah'ım burası oyun kanka, bitirdim ben görev. Aha bitirdim, tamam. Şimdi diyor ki 10 tane coin topla diyor. Coin dedi de bu altın galiba arkadaşlar. Yani çantamızı doldurup sattığımızda toplam 10 coin zaten kazanmış olacağız direkt. Çok kolay bir şekilde. Hemen yapalım bunu da. Şekerler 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 çok seviyorum arkadaşlar. Ramazan bayramında kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Çok fazla şeker yerseniz dişiniz çürür. Ben bir kere küçükken Ramazan bayramında dişlerim çürümüştü. Allah'ım bir bayramda diş çürür mü ya? Böyle başarmıştım. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. Diyor ki koleksiyoncu dükkanından bir tane çanta satın al diyor. Hemen şuradan bir tane çanta satın almamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim ilk çantamız buydu. Aa kolektörmüş bu. Toplayıcıymış, çanta değilmiş. Tamam, 300 altın verip bunu satın alıyoruz. Gayet güzel. Bu görevde bitirdik. Şu görevimizi de hemen verelim. Çünkü görevde 550 coin kazanacağım. Çok güzel. Şimdi diyor ki bir tane sırt çantası al diyor. Tamam, çok güzel. Buradan da bir tane sırt çantası alalım. Şu 400'lük sırt çantası gayet güzel. Kapasitemizi 25 yaptıracak. Bu görevi de tamamladım. Kanka bir şey diyeceğim. Çok iyi ilerliyoruz. Görevi de bitirdim. Şimdi de diyor ki 25 tane altın kazan. Çok kolay kanka. Hemen kazanabilirim. Bu arada 1000 param olmuş bile. Bu oyunda petler var. Bizim acilen petlere ulaşmamız gerekiyor. Çünkü petler aşırı güçlü. Bakın şurada ilk petimiz mesela 1000 coin. 1000 coin hemen biriktirebilirim. Hatta şu çantam dolduğunda zaten 1000 coin olacak. Bu arada bu şekerlerin üstüne şu anda gidiyoruz. Fakat biz elimizdeki bu toplayıcı geliştirdikçe bu şekerler bize doğru gelmeye başlayacak. Çok güzel, bu görevi de bitirelim arkadaşlar. Şimdi bizim ilk önce bir şu kodları girmemiz lazım. Ve tamamdır. Bayağı fazla kod girdim ve arkadaşlar bir sürü paramız birikti. Şimdi diğer şeyde görevde diyor ki 25 tane şeker topla diyor. Ama ben ilk önce şeker toplamadan önce bir tane pet satın almak istiyorum. Petler de bu arada hiç ucuz değil ya. 1000 dolar yani bir tane pet satın aldım.
Bakalım ne kadar güçlü bu ve zombi geldi. Tabii ki arkadaşlar bu Cadılar Bayramı olduğu için bildiğiniz gibi zombi geldi. Burada çantalarımız var. Burada kolektörler var. Ve burada da petler var. Pet ne veriyormuş bize? 32 güç veriyor. 31 güç veriyor bu sanırsam de ne kadar. Oo, hızlandım lan, güzel. Oha bir şey diyeceğim. Direkt çantam fullendi ve görev direkt bitti. Bir tane şeker aldım da 5 tane mi şeker sayıyor lan bu? Yine aynı görevden verdi bu arada. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Oha oğlum bu millet ne kadar hızlı. Biz şu anda bayağı yavaşız galiba. Tamam bunu da sattım. Ben şu görevi bir bitireyim en iyisi. İnsanların hepsi çok hızlı arkadaşlar ama biz aşırı yavaşız ve bu görev yine bug'a girdi. Ben burada uğraşmayacağım. Şimdi gelip şuradan bir tane kolektör satın almak istiyorum. 1000'e var 5000. Şimdilik 5000'e gerek yok. Şu 1000'li kolektörü satın alıyorum. Çünkü bu kolektörler bizim menzilimizi bayağı arttırıyor arkadaşlar. Bunlar bayağı önemli ve görevimizi tamamladık. Diyor ki bir tane evcil hayvan satın al diyor. Sana 1000 altın geri vereceğim. Oha 1000 altın verecekmiş, tamam. 1000 altın verecekse ben şuradan 1000 altını harcayayım kanka. Bu pet açılırken hemen gideyim ödülümü geri alayım. Çok güzel lan. Bu arada iskelet geldi bu sefer. Bu ne kadar güçlü acaba bilmiyorum. Şu ödül bir bitsin kanka. Tamam ödülü bitirdik. Paramızı geri alalım. Şimdi diyor ki 2 tane pet tak diyor. Aa bir dakika. Tak mı diyor. Çıkarttım taktım, bu ne o zaman oldu mu? Aa olmuyor. O zaman bizim 2 tane pet açmamız gerekiyor. Bunlar da bu da aynı güçteymiş bu arada bu iskelette. Abi bizim hala altın, bizler hala bundan istiyor ya. Hala pet açmamızı istiyor. Tamam bir tane pet açtım bakalım. Güzel, yine iskelet geldi. Ben bu ne, direkt çantam fullendi benim. Kanka bir tane şeker aldım, çanta fullendi. Şaka mı bu? Bir dakika bakın şimdi bir tane <laughs> abi direkt çantam fulleniyor. Benim şu çantayı yükseltmem gerekiyor. Tamam şu 2500'lüyü alayım arkadaşlar. Bir saniye, bir tane daha şeker toplamam gerekiyor. Aşırı hızlandım. Petler aşırı güçlüymüş. Tamam çantamız fullendi. Benim şu çantayı acilen büyütmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çanta çok önemli. Tamam çantamızı fullledik. Bundan sonra toplayıcı satın almamız gerekiyor. Birazcık para biriktirmemiz gerekiyor da. Şu görevi ben hala anlayamadım arkadaşlar ya. Pet takıyorum ama yine de oğlum yine fulleniyor benim çanta. Bu ne? Oha bu arada gelen paraya bakın arkadaşlar. Ve bir şey diyeceğim, oyun bitti kanka. Ben çok hızlandım. Yemin ederim çok hızlandım. Dur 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 dur. Biz en iyisi bir tane daha çanta satın alalım, tamam mı? Şu görevlerle artık uğraşmasak mı ya? Vallahi çok geliştik çünkü. 7500'müş. Hemen 7500 biriktirip bir tane daha çanta alacağım arkadaşlar. Çünkü çantalar dolduğunda direkt satıyoruz ya. O bizi aşırı hızlandırıyor. Tamam. 7500'e son bir kez daha çanta alıyorum. Bundan sonra uzun bir süre çanta almayacağım. Kapasitesini zaten 500 yaptı şu anda. Bu bayağı güçlendirdi bizi. Artık bizim toplayıcı almamız gerekiyor. Çünkü uzaktan uzaktan şekerleri toplamak istiyorum ben ya. Şu an şekerlerin dibine girmemiz gerekiyor. Ve bu arada çanta dolma hızına <laughs> bakar mısınız? Oha paraya bak. Dur dur dur. Abi bu ne? Çok güçlendim. Kanka sen bana Robux'luyu boş ver, 25.000 mi? Hemen 25.000 toplayıp geliyorum arkadaşlar. Bir tane kolektör var. 25.000 para istiyorsa o kesin çok güçlüdür. Hemen onu almam lazım. Bu arada burada kostümler falan var. Kostümleri satın alacağız. Kostümlerin ne işe yaradığını gerçek. Bu ne lan? Kanka senin kaç tane petin var? Bu ne? Bu ne? Bu adam 3 aydır falan şeker topluyor herhalde lan. Ramazan bayramı 3 gün oğlum. 3 gün boyunca şeker toplayacağız lan, sen kafayı sıyırmışsın. Bu ne ya? Oğlum adamlar yok etmiş oyunu ya. Dur şimdi şu 25.000 miydi? Aynen şu 25.000'in mesafesi 8 arttırıyor. Bu mesafeleri arttırıyor bizim ve güzel. Çantam baya güzel oldu. Şimdi artık vallahi billahi yok edeceğiz arkadaşlar. Hem pet açacağız, hem şunları hızlı hızlı toplayacağız. Bir şey diyeceğim, bu arada bu kolektör o kadar da uzaktan toplamıyormuş arkadaşlar. Yani öyle aşırı iyi bir şey değil.
Bu arada artık yeni pet için 75 bin mi? Tamam, 75 bin hemen biriktirebilirim. Bu arada 1 milyon biriktirdiğimizde de kostüm açacağız arkadaşlar. Kostümler galiba baya önemli çünkü o hızlı koşanların hepsinin kostümü vardı. Bize kostüm lazım abi ya. Hızlı hızlı fulleniyor. Ben en iyisi bir tane çanta alayım arkadaşlar. Hazır paramız da var ki 25 binlik var, 50 binlik. Ben şu 50 binlik kapasitesi 5000 olan çantayı bir alırsam arkadaşlar bu benim kafamı baya bir rahatlatacak. Baya bir uzun zaman bütün mahallenin şekerini ben toplayabileceğim. Hemen şuradan 50 binliği satın aldım. Tamam, 5000 oldu, çok güzel. Bu arada burada rebirth şeyleri de var arkadaşlar. Bunları nasıl alıyoruz? Rebirth parası var galiba. Rebirth attıkça bize para veriyor ve bu paralarla çanta ve kolektör satın alabiliyoruz. Bunlar oyunun baya bir ileriki seviyelerinde olması lazım. Çünkü şu anda onlarla asla işimiz yok. Bize pet lazım. Bu arada çanta ne güzelmiş lan. Bize pet lazım, çanta lazım, bir de kolektör lazım. Bu arada bu çanta dolmuyor. Baksanız abi. Bunu bir sattım da Allah bilir kaç para verecek. Bu arada yeni bölgeye geçebilir miyim şu anda? Aa, yeni bölgeye de geçebiliyorum lan be. 5000 mi? Çok azmış lan. 5000 ver kanka, 5000 ver. Yeni bölgeye geldik. Yeni bölge mezarlık bölgesi, şekerler yeni yeni yükleniyor. Şurada bir tane sandık var arkadaşlar. Bunu topladığımızda ooo güzel. Güzel para geldi. Güzel para geldi. Ve burada oha, burada bir sürü şeker var. Burası doldu da efsane oluyormuş. Bu arada bu ne? Burada aa, dondurma mı lan o? Bu para ne? Arkadaşlar şaka mı bu? Oğlum da soğulabiliyor bunlar. Abi ben pet açmaya gidiyorum. Bu ne lan, 140 bin param oldu. 75 binlikten bir tane satın alayım. Bir de şu görev niye işlemiyor onu çözemedim tam olarak arkadaşlar. Yani iki tane pet tak diyor. Bu arada %35 şanslık cadı çıktı arkadaşlar. Bir bakalım. Cadımızın gücü 30. Aa oley, aynı lan. Aynı gücünde lan bunlar. Yemin ediyorum şu bizimkiler daha iyi lan. Abi o zaman ben bunları açmaya devam edeyim ya. Zaten param yetmiyor şu anda. En kötüsü gelmiş ya. Bu sanırsam bu görev arkadaşlar yeni pet tak demek oluyor. Mesela şimdi şunu bir çıkart. Şunu tak. Görev sayıldı mı? Yok, sayılmadı. Allah'ım ya, çıldıracağım şimdi. Hem bu petler baya kötü. O bir şey diyeceğim. Abi multiplayer. Aa, bakın bu 31'e 41, bunlar 30'a 30. Anladım, tamam, güzelmiş bu aslında. Yani bir tane şeker toplamında 5 tane falan şeker sayacak. Tamam ulan tamam ya, ben de pet çok kötüymüş falan diyorum. Ben yeni bölgeye gidiyorum. Yeni bölge neredeydi burada? Bize hem kolektör lazım. Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar hızlandım abi? Pet çok güçlüymüş galiba. Bana baya güçsüz gibi geldi ama arkadaşlar şu anda bir tane şeker toplamında 4-5 tane falan şeker saydığı için baksanıza artışı zaten baya hızlı artıyor. O yüzden güçlü zaten. Bu bölge çok iyiymiş. Bu arada yeni bölge için paramızı biriktirdik. Direkt yeni bölgeye geçebiliriz. Hatta satmadan önce. Hatta ben direkt gidiyorum. Aha dondurma. Dondurma. Abi dondurmayı alınca direkt fulleniyor çanta ya. 260 bin paramız oldu. Ben en iyisi şuradan 25 bin verip yeni bölgeye geçeyim bakalım. Yeni bölgede de sandık falan var mı? Aynen öyle. Yeni bölgede de sandığımız var. Bunu da bir toplayalım. Gayet güzel. Ve buradaki şekerler daha mı fazla şeker veriyor acaba? Bilmiyorum, olabilir. Ve burada abi şu parlayan şeyler neyse bilmiyorum ama topladığımda direkt fulleniyor. Tamam o zaman bir sürü paramız olduğuna göre arkadaşlar biz hemen gidelim. Hem çanta satın alalım. 500 bin mi? Abi bu çok iyiymiş ya. Ama biz şimdilik şu 100 binliği bir alalım arkadaşlar. Balkabağı çantası. Bir de benim çünkü kolektör satın almam lazım. 300 bin para. 5 milyon mu? Kanka ne yaptın ya? Ben şu 150 binliği alayım arkadaşlar. Şu sopa tutacağız elimizde artık. Bundan sonra poşet taşımıyoruz. Elimizde sopa taşıyoruz. Ama 5 milyon da çokmuş kanka. Bundan bir sonraki seviye 5 milyon. Bak şu anda uzaktan çekmeye başladı şekerleri. Bakın şimdi.
Yanına yaklaşıyorum ve direkt çekiyor. Çok güzel. Tamam, bu sopa bayağı iyi işte. Tam da bundan bahsediyorum kanka. Böyle güçlenirsek eğer yok ederiz her yeri. Vallahi billahi dünyada şeker bırakmam. Çünkü bütün şekerler benim olmalı. Çünkü Ramazan bayramındayız. Bu arada Ramazan bayramına özel videoyu beğendin ve abone oldun değil mi? Evet. Kesinlikle yapman lazım. Bu arada bu çanta dolmuyor abi. Yemin ederim çanta dolmuyor. Biz bunu nasıl dolduracağız ya? Acaba bu harita mı kötü ya? Bu haritada az mı şeker var acaba? Dur bakalım. Ulan ben 5000'lik haritada takılıyorum. Dur şu 25.000'lik haritaya gideyim kanka. Burada daha az dolar. Baksana buradaki şekerlere. Burada bir sürü şeker var. Benim direkt oraya gitmem lazım. Bu arada bir sürü paramız birikmiş. Şu 1 milyonluk şeyden açabiliriz. Çantam ben bir kere daha doldurduğumda o 1 milyonluk petten açacağım arkadaşlar. Allah bilir bir tane şeker aldığımda muhtemelen çantam fullenecek direkt. <laughs> 1 milyon para birikti bile. O zaman hemen şuradan bir tane şundan açalım bakalım gücü falan ne gelecek arkadaşlar. Yani bayağı güçlü şeyler gelmesi lazım. Bekliyoruz. %40 şanslı korkuluk geldi. Allah bilir gücü ne. Hemen şuradan bir gücüne bakalım. Korkuluk 47'ye 57, çok güçlü. Tamam. Şu benim en kötü petim şu olması lazım. Bunu çıkartalım ve bunu takalım artık. Çok güzel. Şu geri kalan parayla da birazcık şunlardan açmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç tane şundan açayım. En azından bir tane kötü petim vardı. Ondan da kurtulmak istiyorum. Hangisiydi o kötü pet? Abi yine kötü gelmiş ya. Neyse o zaman ben direkt 1 milyonluktan açarım arkadaşlar. Boşuna yere para harcamayalım. Ki 1 milyona zaten şu anda yeni bölgeye geçebiliyormuşuz. Az önce 1 milyon biriktirmiştim. Ben o zaman tekrar biriktireyim 1 milyon ve yeni bölgeye geçelim. Şu anda çantamız aşırı hızlı dolu. Lan direkt 1 milyon birikti zaten. O zaman ben hazır gelmişken çantamı yükselteyim. 1,5 milyona 100 bin tamam. Ben bu 1,5 milyonu alacağım abi. Yeni bölgeye geçmeden önce onu kesinlikle almam lazım. Çünkü bakın şimdi doluş hızına bak abi. Şu an 25 binlik bölgeye geldim. Şuralarda birazcık geziyorum. Hatta bir tane parlayan bulursam direkt parlayan bulduğumda fulleniyor zaten. Böyle hızlı fulleniyor abi. Tamam. Şuradan 1,5 milyonluğu ver kanka, 5 milyonluk değil. Şu 1,5 milyonluk çantamızı alalım. Çanta çok tatlı görünüyor bu arada. Aşırı da hızlıyız. Bu arada şuradan kostümlere bir bakmam lazım. Kostümler de 1 milyonmuş lan. Kostüm de alabiliriz. Abi o zaman ben 2 milyon para biriktireyim. Hem yeni bölgeye geçelim hem de kostüm alalım. Kostümler çok önemli biliyorsunuz. Bayramlarda güzel giymemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bayramlara özel bayramlıklar falan satın alırız yani. Böyle şeyler yaparız normalde ama benim param bittiği için alamadım bu sene. <laughs> Ama bu ne lan, param nasıl bitsin? 8 milyon param var. Ulan param bitti dedim falan filan dedim, 8 milyon param oldu. Bir dakika şimdi şuradan satın al yeni bölgeyi. Yeni bölgedeki şu sandığı bir satın almak istiyorum. 30 bin şeker verdi abi. Yeni bölgedeki şekerlere bak, çok iyi. Şu parlayandan da aldım. Bu ne? Direkt çantam fullendi. Ben kostüm alacağım. Dur dur dur. Şimdi 1 milyonluk kostümden bir tane alalım bakalım ne geliyor. Oo, tabuttan mı çıkıyor bu kanka? Ne çıkıyor Allah? Ulan gerçekten tabuttan çıkmış, iskelet geldi ya. Peki bunu nereden takacağız kanka? Aha şu galiba. Şurada kostümler olması lazım. Aynen bu. Ama bu 0'a 0 hiçbir özellik vermiyor ya. Ama galiba daha hızlı arkadaşlar. Şu an iskelete dönüştüm. Yani vallahi bilemedim. Bu çöp ya. Yemin ederim hiçbir şey yaramıyor ki kanka bu. O zaman ben şuradan bir tane daha açayım bakalım. Yine iskelet gelirse arkadaşlar bundan daha fazla açmaya devam edeceğim. Çünkü bakın başka kostümler de var. 4 tane kostüm var. Yine iskelet geldi. Ya son kez bir kez daha şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Bir kez daha şansımı denedim. Ulan oyunda valla ultra lucky falan da yok. Oha bu sefer zombi geldi. Bak bu sefer güzel bir şey gelmiş.
La bu da çok kötü. Allah'ım çıldıracağım ya. Peki bu mu daha hızlı, iskelet mi daha hızlı? Aa bak galiba bu daha hızlı arkadaşlar. Tamam, bu sadece hız veriyormuş. Bu ben bunları daha fazla açmama gerek yok. Benim kolektör almam lazım. Hazır param birikmişken 5 15 milyonluk kolektör alayım mı? Evet, 15 milyonluğu alayım. Abi oyunda bir kere hızlandım mı arkadaşlar bir daha durduramıyorum kendim ya. Dünyadaki bütün şekerleri toplamak istiyorum. Ama önce bir şu tüm bölgeleri açmamız gerekiyor. Ondan sonra bakacağız artık. Şu parlayan şekilleri zaten bir topluyorum kanka, fulleniyor zaten. Baksana Allah'ım ya. Şimdi şuradan geliyoruz ve 15 milyonluk bu çapa şeklinde olanı alıyoruz. Bir de 50 milyonluk var da bu baya mıknatıs magnete benziyor. 5-15 milyonluğu bir alayım bakalım. Bunu da artık baya bir uzaktan çekmemiz lazım. Aynen öyle. Artık baya uzakta şeker çekiyoruz. Bu arada 5 milyonumuz biriktiği için yeni bölgeye geçebiliyormuşuz arkadaşlar. Benim bundan haberim yoktu. Ben yeni bölgeye bir geçeyim. Bakalım şunu aldığımda çantam ne kadar dolacak. Çantaya çok fazla dolmadı ama parlayanları aldım. Abi direkt doldu. Kanka bana çanta lazım. Çanta lazım. Çanta lazım da. Çantada bende 1,5 milyonluk var. 5 milyonluk var. 150 milyonluk tabii ki şu an alamam. O yüzden ben şu 5 milyonluk çantayı da bir alayım arkadaşlar. 220 bin kapasitede buradan oldu. Oley! Son bölgeyi de açtık. Bir şey diyeceğim. Son bölgeden sonrası var mı peki? Yani burası normalde son bölge olması lazım. Şu şekerleri toplayalım. Burada siyah şekerler var lan. Ve bir bölge daha var ve bu da 10 milyon. Bir şey diyeceğim. Bunu da toplarım ki abi. Hemen toplarım hatta. Direkt topladım bile lan zaten. Bakın şu anda çantam 250 bin. Şunu aldığımda fullendi bile. Sattığım ve 25 milyon oldu. 10 milyondu değil mi diğer bölge? Hemen diğer bölgeye bir geçelim arkadaşlar. Bu arada bu çanta aşırı tatlıymış. Baksanıza arkasında surat falan var. Çok tatlı. 10 milyon verip bu bölgeyi de açıyoruz ve bu bölgede şu anda sanırsam son bölge olması lazım. Şunu bir alayım kanka. Sandık falan bayağı önemli yani. Sandıkların aşırı hızlı şekilde yenilenmesi lazım da 15 dakika sürüyor ya. Burada hem beyaz şekerler var hem turuncu şekerler var ya da buradaki ışıklardan dolayı ben turuncu gibi görüyorum. Hepsi beyaz da olabilir yani, bilmiyorum. Son bölgenin de farklı bir esprisi yokmuş arkadaşlar. Bunu da bir satalım. Şimdi bayağı fazla param var. Bunu da gelip şuradan 100 milyonluk petten açmak istiyorum da. Abi bu da birikmez ya. Bu arada burada Cadılar Bayramı bölgesi var, tamam mı? Cadılar Bayramı bölgesine. Aa, arkadaşlar 50 milyona 10 para veriyor. Bizim 2500 paraya ihtiyacımız var. Oha! Benim çok fazla para biriktirip bu bölgeye girmem lazım. Abi ama çok zormuş o da ya. Peki bunlar ne? İşte burada da rebirth'ler var arkadaşlar. Rebirth dükkanına bir bakalım. Tamam, rebirth direkt satın da alabiliyormuşuz. Aa galiba direkt rebirth'leri sadece satın alacağız lan. Peki burada ne var? Robux'lu şeyler var. Abi bir şey diyeceğim. Bir tane adam var diye 93 tane pet takmıştı. Onu nasıl yapmış kanka? Robux mu harcamış? 400 milyon Cadılar Bayramı parasına şu bölge açılıyor. 400 milyon dediği şu para mı acaba? Ama hiç zannetmiyorum onun Cadılar Bayramı parası olduğuna. Bizim bu bölgede sadece kostüm açmamız gerekiyor şu anda. Bir de pet açmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani başka yapacak bir şey kalmadı çünkü hızlı hızlı gelişip yeni bölgeye, o bölge bayağı zor giriliyor. Girişi bile zorsa kesin içeride daha daha zordur. İçerisi aşırı zordur. Bizim o bölgeye giriş yapmamız lazım ama hiç de kolay değil abi. 500 milyon muydu lan? Bir de 500 milyona pet açabiliyoruz da. Kanka 500 milyon da çok zor. Böyle bu da çok kolay değil. Yani 100 milyonluktan açabili. Aa 100 milyonmuş lan, tabii 100 milyon biriktiririm ben. Bayağı uzun süredir petlerimi geliştiremedim arkadaşlar. Petler hala 1 milyonluk yumurtadan açtığımız dandik petler.
O yüzden bizim o 100 milyonluk petten kesinlikle açmamız gerekiyor. O 100 milyonluk pet aşırı iyi. Ve 100 milyon biriktirdik. Gayet güzel. Heyecanlıyım birazcık çünkü baya sağlam bir pet çıkması lazım buradan. Balkabağı yumurtası. Ulan ne tatlı bir yumurtası. Hadi güzel bir pet ver bana kanka. Ve kara kedi geldi. Bakalım kara kedinin gücüne neymiş? Kara kedi neredesin? Kara kedi neredesin lan? Oley benim param bitti ama kara kedi gelmedi. Allah Allah. İskeletler var, korkuluklar var, zombiler. Lan yemin ederim dolandırıldık arkadaşlar. Oğlum kara kedi yok. Vallahi billahi kara kedi yok. İnanılmaz. <laughs> Ya tekrar 100 milyon biriktirmem lazım Allah'ım. Ya yemin ederim dolandırıldım. Böyle bir şey olamaz ya. Görev de ilerlemiyor zaten. Bu oyun bozuk mu oğlum ya? Bir bayram dedik, şeker toplayacağız dedik. Yemin ediyorum dolandırıldık ya. Bayramda bile dolandırılmadığımız kalmıştı. Bir bayram kalmıştı yani. Neyse ki şu anda hızlı topluyorum arkadaşlar. Ve 100 milyonu biriktirdim. Yine dolandırılırsam yemin ederim çıldırırım bak. Zaten petler de gelmedi kara kedi. Bak bu sefer artık gelmen lazım kanka. 100 milyonum gitti. Tamam 9 milyon param kaldı. Hadi bakalım ne geliyor, yine kara kedi mi gelecek? Aa bu sefer anne mi? Anne diye bir şey. Anne neredesin anne? Anne geldi bakalım ve aha <gasps> bu ne? 500 gücü var arkadaşlar. Bunu ben 30'luk pet takıyordum, 500'lük pete geçtim. 30 gücünden 500'e geçtim. Alo, burada mıyız? Arkadaşlar bu şaka mı? Bu bayram hediyesi mi? Ne lan bu ne? Çünkü paraya bak. Bir tane daha anne versene Allah aşkına. Anne aşırı iyiymiş ya, yemin ederim. 500 gücü var kanka, süper bir şey ya. Tamam kara kedi geldi, muhtemelen dolandırıldık yine arkadaşlar. Bakalım kara kedimiz gel. Aa bu sefer geldi, tamam güzel. Kara kedi de 500'müş. Oğlum ya az önce dolandırılmasaydım yemin ederim var ya yok etmiştim oyunu. Tamam şunu çıkart, kara kediyi tak abi. 202 tane 500'lük petim oldu yemin ederim var ya. Şunu aldığında fulleniyor çantam abi. Tekrar 100 milyon birikti abi. Ben şu 100 milyondan en iyisi bir tane daha açayım, tamam mı? Ve yine kara kedi geldi. Tamam şu an petlerimizi fullledik arkadaşlar. Daha fazla o yumurtadan açmamıza gerek yok. Kara kedi geldi, dolandırılmadık. Güzel. Aa bu kara kedi niye 200 veriyor lan? Abi bir de bunların seviyesiyle uğraşıyoruz ya. Bu 83 seviye kara kedi çıkmıştı. Şimdi 25 seviye kara kedi çıktığı için bunun gücü 200. Çok da güzel değil bu yani. Ama iki tane şeker toplaya fulleniyor. Gelen paraya bak peki. Bak iki tane şeker toplaya fulleniyor yeni bölgede. Yemin ederim süper. Ve sattım tekrar yine fullendi. Ben en iyisi bir tane kanka toplayıcı alayım. Tamam 800 milyon param var zaten. 50 milyon, 90 milyon, 150 milyon, 250 milyon ve 850 milyonluk nane şekerini alacağım ben abi. Onunla var ya yemin ediyorum her yerde şeker toplayabiliriz. Ta uzaklardan çekecek muhtemelen o. Şunu aldığında fullenir mi? <laughs> Yemin ederim fulleniyor. Abi çok iyi. 1.3 milyar gücüm oldu arkadaşlar. Ben en iyisi nerede? Allah dur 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 tamam. Şu 850 milyonluk nane şekerini alıyorum ve nane şekeri sayesinde ooo arkadaşlar nerede şeker topluyorum, şuna bakın. Bu ne? Aşırı uzaklarda şeker topluyorum. Bu ne? Yeni bölge geçmeden direkt geldi bile zaten, doldu çanta. Bizim yeni çanta almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu çanta 5 milyonluktu. Bizim 750 milyon paramız var oğlum. Dur dur dur. 300 milyon, 350 milyon, 550 milyon, 750 milyona 2 ne? 2 milyar mı? 2 milyar mı?
Kanka benim 200 kaydı. Yani milyon bile değildi. 200 bin de arkadaşlar. 200 milyon değildi. Şu an 250 milyar. Dalga mı geçiyorsunuz öyle mi? Bu nasıl bir güç artışı? Böyle güç artışı mı olur? Bu çanta dolmaz lan. Yemin ederim dolmaz. Burada 2 saat böyle durmam gerekiyor. Yemin ederim bu çanta dolmaz arkadaşlar. İşimiz aşırı zorlaştı mı kolaylaştı mı anlamadım yani. Ama artık o kadar güçlü olduğumuz için arkadaşlar sadece şu balkaban çevresinde dolansam bile bütün odadaki bütün bölgedeki şekerleri toplayabiliyorum. Aşırı hızlı bir şekilde şeker kasabiliyorum. Fakat abiler size kötü, çok kötü bir haberim var. Bizim o yeni bölgeye geçmek için aşırı fazla paraya ihtiyacımız var. Şimdi kaç parayı? Allah, ben bu şekerleri artık toplayamıyorum mu la? Ha, toplayabiliyorum tamam. Bu parlayan şekerler çok önemli arkadaşlar. Onları toplayabilmem lazım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2 saattir burada dolanıyorum. Fakat 70 milyon anca şeker toplayabildim. Benim 70 milyonu bırak 2 milyar şeker toplamam lazım. Bu da imkansız olduğu için yemin ederim burada sabaha kadar beklesem bile dolmaz bu arkadaşlar. Saçma sapan bir şey yapmışlar çünkü burada. Bizim gidip bunu kendi elimize satmamız lazım. Çünkü bu çanta dolmayacak. Şimdi bakalım kaç para gelecek. Gerçekten merak ediyorum. 3 milyon param var. 100 milyar param oldu. Tamam lan, yeni bölgeye geçebiliyoruz o zaman. Şimdi yeni bölge için 2500 para lazım arkadaşlar. 5 milyar 50 milyara 10.000 para alabiliyorum. Tamam, şundan bir tane ver. Aa tamam, şundan bir tane ver, tamam mı? Şu an 1K param var. Bir daha ver. Tamam. Bir tane daha verdiğinde 3000 param oluyor ve Cadılar Bayramı bölgesine girebiliyorum. Abi çok güzel. Merhabalar, merhaba. Oo. Oğlum burada farklı farklı şeyler var ve bunlar yeni para birimiyle alınan şeyler. Arkadaşlar burada da kolektörler var. Burada da şeyler var. Fakat bunlar yeni para sistemleriyle alınıyor. Ve burada da yeni bölgeler var tabii ki de. Abi çok zor oyun. Yemin ederim oyun çok zor. Bir şey diyeceğim. Peki şurada durduğumda ben böyle yemin ederim çok iyi lan. Ben burada beklerim kanka. Vallahi sabaha kadar beklerim. Bayram bitene kadar burada beklerim ki şeker toplayabileyim diye. Bu arada benim bu çanta ne lan böyle? Böyle çanta buldum. İçinde bir örümcekler var. Arkadaşlar farkındayım, çok güzel. Fakat ben burada bu oyunu bitiremem. İnanılmaz zor çünkü. Şimdi şu yeni bölgeye bir geçeyim ben, tamam mı? Şu 1 milyarlık petten almak istiyorum birkaç tane. Çünkü 135 milyar param var zaten yok ettiğimiz için oyunu. Şuna bak, durduğum yerde şeker topluyorum yani, böyle bir şey olamaz. Bir tane kurt geldi. Bu kurtun gücü ne acaba? Seviyesi ne onu da bilmiyorum. Bir bakalım. 82 seviyeymiş ve 600 gücü var. Yani çok da iyi değil. Bizim şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim kesinlikle gidip şu yeni bölgede pet var mı? Ben onu görmedim. Aha pet var, vallahi var. 250 milyar diyor. Benim o 250 milyarlık pette kesinlikle ama kesinlikle açmam gerekiyor arkadaşlar. Ama 250 milyar nasıl biriktireyim? Bir tane kolektör alabilirsem arkadaşlar biriktirebilirim. 900 para. Aa ben bunu alabilirim lan, altın kılıç. Bir dakika. Vallahi alabilirim. 900 para lazım. Şimdi şuradan bir Cadılar Bayramı parası satın almamız gerekiyor arkadaşlar. Tam da şuradan. 1000 ver. Tamam. Tamam. 1000 ver. 1500 param var şu anda. Şuradan gelip aynen ben şu 900'ü alabilirim. Mesafesi 128 oluyor arkadaşlar. İnanılmaz iyi. Kılıca bakın. Bir de ben kostüm satın almak istiyorum. Kostüm hiç alamadık arkadaşlar. Bayağı bir zaman oldu. Şuradan ben bir kostüm alayım. En iyi kostüm ne kadar? 50 milyarmış. En iyi kostümden bir tane satın alıyorum. Bakalım, umarım güçlü bir şey gelir ya. Hızlı bir şey gelmesi lazım kanka. Biz bayağı yavaşız. Ve Karanlık assassin geldi, bu ne? Çok güzel görünüyor. Tam bir bayramlık ya. Ve işte bu. Bunlar güç veriyor. Gayet güzel. Ben bunu takıyorum. Ve artık karanlık assassin olduk. Ve bir şey diyeceğim. Kılıcı çektiğim anda haritada şey bitti. Yemin ederim şeker bitti. Dur dur dur. Ve şu kılıç da kanka burada da abi bu ne? Yemin ederim süper. Ben burada durduğum halde arkadaşlar bölgedeki tüm şekerleri toplayabiliyorum. Yemin ederim bu oyun aşırı güzel ya. Orada AFK bıraksam bile arkadaşlar inanılmaz fazla bir şekilde şeker toplayabileceğim. Şimdi şunların hepsini bir satmak istiyorum ben. Ve bir sürü para kastım ya. Ben en iyisi şurada AFK bir şekilde kasılmaya devam edeyim arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim ya. Tam olarak burada bekleyeceğim. Tam olarak burada bir sürü şeker toplayacağım bayramın sonuna kadar. Ve bu oyunda da yeni yeni bölgeler var. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar oyun bayağı bir zor. Eğer devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizin bayramını kutluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Disco.